Herkese merhabalar. Ben İlyas Kayran. Ee, T S iki bin yirmi üç kapsamında yaptığımız başvurular hızlı bir şekilde sonuçlanmaya devam ediyor. Müşterilerimiz adına, danışanlarımız adına mutluyuz. Böyle deste deste onaylarımız geldi, gelmeye de devam ediyor. Yüzün üzerinde başvuru yapmışız ve yüzde doksan yedi doksan sekizlik bir başarı oranıyla bu program kapsamında e, çalışma iznine başvurduğumuz e, danışanlarımız çalışma izinlerini aldılar. T S iki bin yirmi üç kapsamında yüzün üzerinde başvurumuz oldu ve sadece üç tane reddimiz oldu. Bunlardan iki tanesi tekrardan Kanada'ya gelebildiler ve hızlı bir şekilde başvurularını tekrardan yaptık. E, o açıdan çok fazla negatif e, bir durum da söz konusu olmadı. Eğer siz de T S iki bin yirmi üç kapsamında çalışma iznine başvurdunuz ve e, çalışma izinlerinizi aldıysanız ve sonrasında ne yapmak istediğinize dair aklınızda soru işaretleri varsa bizimle iletişime geçebilirsiniz. Veyahut e, depremzede olarak vizeye başvurdunuz ve yetişmedi yirmi beş Eylül'e ama turist vizesini alıp geleceksiniz veya hali hazırda elinizde turist vizesi var. Bu şekilde gelip nasıl Kanada'da kalabilirsiniz? Seçenekleriniz nelerdir? Ya da hali hazırda çalışma izninizi aldınız ve şimdi aile yakınlarınızı getirmek istiyorsunuz. Eşinize çalışma izni almak istiyorsunuz ya da çocuklarınızı getirip burada okutmak istiyorsunuz. Bu konular hakkında aklınıza takılanlar varsa her zaman bizlerle iletişime geçebilirsiniz. E, aşağıda bulunan web sitemiz, e, sosyal medya hesaplarımız, telefon numaramız, numaramız ve e, e-mail adresimizden e, bizlere ulaşabilirsiniz. Umarız e, hepiniz e, istenilen sonucu aldınız ve work permitlerinizle beraber e, gelecek üç yılda Kanada'da e, P R'a doğru e, ilerleyeceksiniz.